Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine çok şahane bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Çok kolay, iki sıradan oluşan, yani birbirinin tekrarı halinde oluşan bir model arkadaşlar. Ben bu şekilde lastik kısmını ikili trabzanlar halinde hazırladım. Yeter uzunlukta şu şekilde de göstermek istiyorum. Bir doladım. Trabzanlarımın üzerine batarak iki kez çekerek ikili trabzan yapıyorum. Sizler de lastik kısmını dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Gelin yeleklerinde, mevsimlik örgülerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ince bir ip kullandım, lif ipi. 3 numara 1.7 milimlik tığım var. Sizler de ipinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde yeter uzunlukta lastik kısmını hazırladım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Modelimize geçelim. Bir doluyorum. Bir trabzan boşluk bırakarak ikinci trabzanımın içerisine üçerli trabzan yapıyorum. Bir dolayıp 3 kere de çekiyorum. 1 2 3. 3 trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki trabzanımın içerisine batıyorum. Sık iğne olarak battım. Pardon arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Hemen aynı yuvanın içerisine batarak aşağıya iniyorum. Şu şekilde, yani dörtlü trabzan yapmış olduk. 3 trabzan, bir tane de zincirin çekerek aşağıya indim. 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. Bir boşluk bırakıyorum. Yandaki trabzanın içerisine batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine trabzanlarımı yapıyorum. Çektiğim zincirle birlikte 2 3 4. Hemen bir boşluk bırakarak yandaki trabzanımın içerisine batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki trabzanın içerisine batıyorum. Bir doladım. Bir trabzan boşluk bırakıyorum. İkinci trabzanımın içerisine üçerli trabzan yapıyorum. 3 kere de çekerek 2 3 3 zincir çekiyorum ve hemen aynı yuvanın içerisine batarak aşağıya iniyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir trabzan boşluk bırakarak hemen yandaki trabzanın içerisine batıyorum. Bu şekilde küçük yuvalar oluşturmuş oluyoruz. Bir doluyorum, hemen yandaki trabzanın içerisine 1 şu şekilde tekrarlayalım. Bir boşluk bıraktık. Bu kısımda aşağıya inmiştik. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir doladım. Aynı yuvanın içerisine trabzanlarımı yapıyorum. Çektiğim zincirle birlikte 4 trabzan elde etmiş olduk. Hemen yandaki boşluğa batarak sıramızı tamamlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, bir dış kısma bakacak, diğeri diğer tarafa. Bu şekilde ara kısımlarda üçer zincirim var. 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve dönüyorum. Hemen tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Bu iki tane trabzanımın orta kısmına fıstık modeli uygulaması yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Hepsini birlikte topluyorum ve iki seferde kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum ve yine trabzanımın köşe kısmına gelecek yere batarak sık iğnemi yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir doladım. Şimdi bu orta kısımdaki boşluğumuza batarak üçlü 3 kez çekerek trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Yine tepe kısmına batıyorum trabzanımın. 3 zincir. Bir doluyorum. Yine aradaki yuvanın içerisine 5 tane olacak şekilde fıstık modelini uyguluyorum. İki seferde çekerek kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tepe kısmına batıyorum. Son olarak kenar kısmına 3 zincir, bir doladım. Aşağı kısma batarak yine 3 seferde çekerek trabzanımı yapıyorum. Yani şu kısımlara fıstık modeli uygulamasını yapıyoruz. Burada iki model olacak şekilde uyguladım. Dönüyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bir doladım. Birinci boşluğa değil, fıstık modelinin hemen yanındaki boşluğa batarak trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içerisine batıyorum. 3 zincir. Hemen yandaki boşluğa batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı bu yuvanın içerisine trabzanımızı uyguluyoruz. Çektiğim zincirle birlikte 4 tane olacak. 3, 4. Ve buradaki boşluğumuza sık iğne batıyorum. 3 zincir. Hemen yandaki boşluğa batarak bir yuva oluşturuyorum. Bir doluyorum. Hemen fıstık modelinin yanındaki boşluğa batarak trabzanımı yapıyorum. 2, 3 3 zincir çekiyorum ve aşağıya batıyorum. Yani 4 tane trabzan oluşturmuş oluyoruz bu kısımda. 1 2 3 zincir. Hemen yandaki boşluğa batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şimdi aşağıdaki trabzan uygulamasını aynı şekilde devam ediyorum. 2 3 4 çektiğim zincirle birlikte 4. Hemen yandaki boşluğa batarak kenar kısmını oluşturuyorum. 6 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi modelimiz birbirinin tekrarı halinde ilerleyecek. Tepe kısmına 4 tane trabzanım vardı. Sondaki trabzanımın üzerine batarak sık iğnemi yapıyorum. 3 zincir. Aynı şekilde buradaki yuvamızın içerisine fıstık modeli uygulamasını yapıyorum. 5 tane. 1 2 3 4 5 kez çekiyorum. 2 seferde toplayarak kapatıyorum. 3 zincir. Yine trabzanımın tepe kısmına batıyorum. 3 zincir, bir doladım. Aradaki yuvanın içerisine batarak 3 seferde çekerek trabzanımı yaptım. 3 zincir. Trabzanımın sondaki tepe kısmına batarak sık iğnemi yaptım. 1 2 3 zincir. Bir doladım, yine beşli çekerek fıstık modelini uyguluyorum. 2 3 4 5. 2 seferde çekerek kapatıyorum. 3 zincir. Yine trabzanımın son tepe kısmına batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir doladım. Aşağıdaki zincirimin üzerine batarak 3 kez çekerek trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde kenarlarımızda güzel görünüyor. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar, birbirinin tekrarı halinde ilerliyor. Tekrar trabzanlarımıza devam ediyoruz. Arka kısımdan zincirlerimizi ve fıstık modeli uygulamasını yapıyoruz. Ben sizler için daha önce büyük bir parça halinde hazırladım bu şekilde.
Arka yüzü bu şekilde. Yetişkin ve bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.